Bugün çanak güveç yapıyoruz. Yalancı mantı yapıyoruz patatesli.
Biberlerimiz nerede?
Ve şekerpare yapıyorlar. Ve başlasın o zaman çalışmanız. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Hadi. Nelere şey yapacaksın?
Bunlar zaten yıkanmış bıçak.
Ver bana. Hadi hayatım, iş bölümü yapalım şimdi.
Sen patlıcanları doğra.
Tamam.
Bunları soy bana.
Patatesleri. Tamam.
Domatesleri de, ay, soğanları da falan doğra bana onları.
Tamam. Tamam. Sen ne yapacaksın?
Ben sana bunu vereyim. Bunlara kabuklarını koy.
Tamam.
Şu yukarıda.
Tamam.
Ben de.
Hayatım, şimdi siz ne yapıyorsunuz? Hadi bakalım, başladınız, güzel.
Evet.
Bana bir anlatın bakayım. Kim neyi yapacak şimdi?
Şimdi o doğramaları yapacak bana.
Ben patlıcanları doğrayacağım.
Tamam.
Patatesleri soyacağım.
Ha.
Evet.
Onlara yardımcı olacağım.
Evet, ben de şimdi tatlıya başlayacağım o arada.
Ha.
Ki arada tatlı çıksın. Hani fırına atayım hemen.
Tamam. Hadi o zaman hemen başlayın. Hepsi yıkandı bunların.
Sen doğra.
Başla başla hemen Hasan.
Tamam. Ben başlıyorum hadi patlıcanlara.
Tamam sen başla. Ben ne yapacaktım? Ha, tatlıyı yapacaktım.
Eyvah eyvah. <laughs> Birgül sakin. Adın neydi?
Birgül.
Sen niye söylüyorsun Hasan?
<laughs>
<laughs> Tamamdır, sakinleşsin diye söylüyorum.
Tencere nerede?
Hasan, eldiven nerede?
Eldiven orada hayatım. Şurada.
<laughs>
Burada dur. Heyecan yapma. Eldivensiz yapsana.
Tam ben eldiven yapacağım sana.
Yap. Tamam.
Eldiven.
Tamam var ben de hadi. Evdeki gibi yapsana ya. Niye bu kadar heyecan yapıyorsun?
Çok kötü olacağım aynen biliyorum. <laughs> Ben çok kötü.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bilmiyorum Zahide Hanım, tutamıyorum kendimi.
Peki neden bir tane?
Bilmiyorum, tutamıyorum bir tek kendimi tutamıyorum.
Bu dışarıdaki olayın devamı mı?
Evet.
Tamam, al da rahatla istiyorsan bir tane. Sıkıntı yok. Nefes al. Nefes al. Nefes al ver. Tamam, nefes al ver. Bir su verir misin hayatım?
Birgül niye bu kadar heyecanlandın ya?
Tamam, olabilir. Arkadaşlar bir kolonya getirin. Bir kolonya getirin.
Niye bu kadar heyecan yaptın sen ya?
Tutamıyorum kendimi, bilmiyorum.
Hasan, sana kolonya versinler, getir. Tamam, normal bebeğim. Normal.
Bu mu?
Hah.
Yapamayacağım gibi sanki hiçbir şey çıkaramayacağım.
Kolonya nerede?
Elim ayağım tutmuyor.
Ya yapamasan ne olur, boş ver. Ne yapalım?
Ya Allah Allah.
Ver. Ver bakayım. Yüzünü de biraz yapalım istiyorsan. Ha?
Ya alt tarafı bir yemek yapacaksın ya.
Sen de Hasan ne diyorsun ya? Aa.
Bir su alabilir miyim acaba?
Hasan, su dolapta vardır su. Bak bakayım. Tamam bir tanem, yapmasan ne olur istiyorsan.
Allah razı olsun. Aynen.
Yani gününü erteleriz, bir şey olmaz.
Aynen.
Tamam mı? Sen bir dene.
Tamam.
Tamam mı? Ha, İyi misin Birgül? Sakin.
İyiyim.
Sakin. Yapamazsan durdururum, tekrar yaparız.
Tamam.
Durdururum, tekrar yaparız. Tamam mı?
Birgül'cüm gerekirse biz yaparız.
Yapabildiğin kadar. Ha.
Sen bugün başaracaksın.
Yaparsın Birgül. Yaparsın Birgül.
Tamam, hadi. Evet, bir alkış Birgül'e.
Hadi bir gün bir.
Bir Gül.
Yardımcı olayım sana hadi. Ben de yardım ediyorum sana.
Bir Gül. Bir Gül. Bir Gül.
Tamam, hadi.
Bir Gül.
Abi sen de bunu küp küp doğrayacaksın.
Tamam hadi.
Yedir bize o sarımsaklı mantıyı Birgül.
Getir bıçağını bıçağını getir.